Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu uyurken para kazanmak olacak. Biliyorsunuz ki internetten para kazanma ile ilgili bir dünya video var. Ama bunların birçoğu saçma videolar, çünkü çoğu yatırım yapmanız gerektiğini, borsaya veya kripto para piyasasına yatırım yapmanız gerektiğini söylüyor. Ama bu yanlış, çünkü para kazandırdığı gibi kayıp da ettiriyor bu piyasalar. O yüzden ben size para kaybetmeden nasıl uyurken para kazanabiliriz ve minimum yatırımla bundan bahsedeceğim. Bugün sizler için 3 madde hazırladım. Bunları kendim de yapıyorum. Kendim de aktif olarak kullanıp para kazandığım yöntemler bunlar. İlk maddemiz kripto para madenciliği arkadaşlar. Biliyorsunuz Ethereum madenciliği var şu ara ama o yarından itibaren bitiyor. Genel söyleyecek olursak kripto para madenciliği, bir dünya kripto para var. Bunun madenciliğini yaparak, yani yatırım yapıp ekran kartlarıyla yapılıyor. Ekran kartları alıp ekran kartlarıyla kripto kazarak bunu gelirini elde edebiliyorsunuz. Size karşılığında kripto para veriyor ve o kripto paraları TL'ye çevirip harcayabiliyorsunuz. Burada herhangi bir kayıp ihtimaliniz yok. Çünkü iş gücü sağlıyorsunuz arkadaşlar. Siz iş gücüne yatırım yapmış oluyorsunuz. Kripto paranın kendisine yatırım yapmış olmuyorsunuz. Bu konuyla ilgili birçok YouTube'da videom var. Detaylı videolarım. Onları izleyebilirsiniz. İkinci maddemize geçecek olursak, ikinci maddemiz YouTube arkadaşlar. Şu an ben YouTube'dan para kazanmıyorum tabii ama YouTube'dan 4000 saat izlenme ve 1000 aboneyi geçtikten sonra ortalama 1000 gösterim başına yaklaşık 15-20 TL gibi bir para kazanabiliyorsunuz. Bu da size gece uyurken para kazandıran yöntemler arasında. Bu zaten bilindik bir sektör. Onun dışında üçüncü maddemiz arkadaşlar. Üçüncü maddemiz ise NFT piyasası. NFT koleksiyonu oluşturmanız. Kendinize ait bir NFT koleksiyonu oluşturursanız arkadaşlar, oradan da siz satış yaptığınız sürece oradan bir gelir sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca satış yaptığınız insanların sattığı, onların da başkasına sattığı NFT'nizden %10 gelir elde ediyorsunuz. Bunu ben de yapıyorum şu an. Zaten bununla ilgili bir video çektim yenilerde. Onu da izleyebilirsiniz. Kanalımda mevcut. Bu 3 madde arkadaşlar size yatırımsız ve risksiz şekilde uyurken para kazandıran gerçek, real para kazanma yöntemleri. Bu dediklerimi uygularsanız siz de uyurken para kazanabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.